Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gönülden Yardımlaşma Derneği olarak Afrika'dan Esselamun Aleyküm. Maşallah, çok teşekkür ediyoruz. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. iki bin yirmi beş yılında Kur'an-ı Kerim hediyesi dağıtıyoruz. Mevlam yapmış olduğunu şerlidir izzetinde kabul eylesin. Her hayırseverlerimize ve ailesine için sağlık, sıhhat, afiyet versin. Onları her türlü kazadan, beladan, musibetten, yorunur yorulma şeylerden ve nazarlardan koru muhafaza eylesin. Amin. Bütün merhum merhumerine taksiratiyen afiye eylesin, mekanlarını cennet firaz eylesin. Kıymetli siz hayırseverlerimize adına için Kur'an-ı Kerim dağıtıyoruz, okunacak. Gönülden Yardımlaşma Derneği olarak Kur'an-ı Kerim dağıtımı Ayten Hoş, Aysel Keskin merhum, Murahdiye Akbaş, Hakan Tuhlay, Tuna Hiranur İşbelen adına için Temmuz iki bin yirmi beş Afrika Kamerun. Allah razı olsun, Allah kabul etsin. Bu şekilde Kur'an-ı Kerim tek tek dağıtıyoruz. Çok mutlu olsun, çok memnun oldum. Şimdi kardeşlerimize hep beraber hayırseverlerimize adına için dua edecek. Hep dilik amin dedim. Bismillah. Ve izâ sâleke ibâdini fenni garib. Ucibu davete dâi izâ da'an. Ve yestecibu li ve liyu'minu bi leallehum yerşudun. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel mursalin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Maşallah, çok teşekkür ederiz. Rabbim razı olsun. Rabbim bin kere bereket versin. Allah'a emanet olun. Bu dağda bir büyük medrese ama Kur'an-ı Kerim yok. Bu dağda Kur'an-ı Kerim gönderiyoruz ve şimdi dağıtıyoruz. Şükürler ediyoruz. Rabbim razı olsun. Devam ediyoruz. Esselamun Aleyküm. Hadi görüşürüz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Afrika'dan. Esselamun Aleyküm. Maşallah, çok teşekkür ederiz. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. iki bin yirmi beş yılında Kur'an-ı Kerim dağıtıyoruz. Bismillah, Kur'an-ı Kerim dağıtımı ila bereketillah. Çok teşekkür ederiz. Rabbim razı olsun. Rabbim bin kere bereket versin. Allah'a emanet olun. Allah Celle Celaluhu kabul etsin. Rabbim yardımı kabul etsin. Rabbim bin kere bereket versin. İşinle işinle bereket versin. Merhume merhumerine taksiratiyen afiye eylesin. Mekanlarını cennet firaz eylesin. Çok teşekkür ederiz. Bu dağda Kur'an-ı Kerim dağıtıyoruz. Çok mutlu olsun. Çok memnun oldum. Bu bir büyük medrese ama Kur'an-ı Kerim yok. Bu dağda Kur'an-ı Kerim dağıtıyoruz. Devam ediyoruz. Şükürler ediyoruz aile Türkiye. Her zaman daha şükürler ediyoruz. Afrika Kamerun'da çocuklarımız ediyor selamlar. Allah razı olsun, Allah kabul etsin. Allah'a emanet olun. Şükürler ediyoruz. Rabbim yardımı kabul etsin. Allah'a emanet olun.
Maşallah, takabbalallahu minna ve minkum salihil amal. Şükürler ediyoruz. Ayşe bak. Maşallah, şükürler ediyoruz. Allah razı olsun, Allah kabul eylesin. Allah'a emanet ol. Allah'ım Celle Celaluhu kabul eylesin. Allah'ım kazalardan, belalardan, musibetlerden korusun. Şükürler ediyoruz aile Türkiye. Allah razı olsun. Rabbim bütün sıkıntılarınız gidersin. Şükürler ediyoruz. Bu yardımı da her gün devam ediyor. Şükürler ediyoruz aile Türkiye. Rabbim razı olsun. Allah'a emanet ol. Allah'ım Celle Celaluhu kabul etsin. Çok teşekkür ederiz. Esselamun Aleyküm. Hadi görüşürüz. Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Afrika'dan Esselamun Aleyküm. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. iki bin yirmi beş yılında Kur'an-ı Kerim dağıtıyoruz. Bismillah, Kur'an-ı Kerim oku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم.
Maşallah, güle güle, Allah razı olsun, Allah kabul eylesin. Bu çocuklarımız Afrika Kamerun'dayız, hafızlar, yetimler ve aile yoksul ve muhacir için Kur'an-ı Kerim dağıtıyoruz. Bugün daha çok memnun oldum. Esselamun Aleyküm. Hadi görüşürüz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gönülden Yardımlaşma Derneği olarak Afrika'dan Esselamun Aleyküm. Maşallah, takabbalallahu minna ve minkum salihil amel. Kıymetli Gönülden Yardımlaşma Derneği olarak iki bin yirmi beş Kur'an-ı Kerim dağıtıyoruz. Çok teşekkür ederiz. Rabbim yardımı kabul eylesin. Rabbim bin kere bereket versin. Kıymetli siz hayırseverlerimize adına için Kur'an-ı Kerim gönderiyoruz, okunacak. Gönülden Yardımlaşma Derneği olarak ilige uzan gönüller Kur'an-ı Kerim dağıtımı ayten Hoş Esel Keskin Merhum Muradiye Akbaş Hakan Tulay Tuna İranur İşbilen adına için çok teşekkür ederiz. Rabbim razı olsun. Bu da da Kur'an-ı Kerim dağıtıyoruz. Bir gün daha çok memnun oldum. Bu çocuklarımız aile yoksul ve muhacir ve fakirler için ve hafızlar için Kur'an-ı Kerim dağıtıyoruz. Bir gün daha çok mutlu olsun. Güle güle, Rabbim yardımı kabul eylesin. Rabbim sağ ile razı olsun. Allah'a emanet ol. Allah'ım Celle Celaluhu kabul eylesin. Teşekkürler. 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 Şükran Türkiye. Maşallah, çok teşekkür ederiz. Rabbim razı olsun. Allah'a emanet olun. Allah'ım Celle Celaluhu kabul eylesin. Şükürler ederiz. Hadi görüşürüz.